Merhaba arkadaşlar, Genieli Farm Serileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni farm karakterimizi tanıtacağız. Ee, karakterimiz seksen üç level Rep bir arkadaşlar. Ee, üstündeki itemlere geçecek olursak int priest arkadaşlar bu. Bu bölümü tanıtmıyorum. Pathos Glaive'leri, Gold Star'ı, ondan sonra Ramadan amblemi. İtemlerimiz e, artı üç Cleric Earring Dual, artı yedi Trial Set. Bunun yanında bir tane artı sekiz e, Trial Pets'imiz var. Onun haricinde Dual Rof yani Flanker Ring üç, Draki Pendant S A D var arkadaşlar bir tane de. Artı yirmi bir Rep e, Gaps'ımız var arkadaşlar. Glass Belt artı üçümüz var bir de. Onun haricinde yedek setimizde Krowaz setimiz var arkadaşlar, Rep bir. Rep bir Krowaz setimiz var. Amulet of Curse artı üçümüz var arkadaşlar. Yedek set olarak da bunları tutuyoruz. Artı yedi Lupus'umuz. Artı yedi de Ruane'miz var. Şöyle koyalım. Şu kapı çıkarıp. Çarımızın atağı ee, kitap basmadan bin dokuz yüz elli yedi. Defans da sekiz yüz sekiz arkadaşlar. Kitap bastığımızda atağımız iki bin sekiz yüz kırk yediye çıkıyor. Buff ve A C attığımızda buffsız sağlığımız beş bin iki yüz on bir iken buff'lı sağlığımız sekiz bin üç yüz otuz yedi oluyor arkadaşlar. Defansımızda, defans bastığımızda da bin yüz sekiz gibi bir e, defans görüyoruz. Şimdi gidelim bir iki deneme yapalım arkadaşlar. Bir bakalım karakterimize. Deneme olarak bir Apos kesebiliriz. Ya da şurada Apos Storming'ler var. Onlara da gidebiliriz. Bir gidelim arkadaşlar oraya. Bu çarla e, yeni farm videolarımız gelecek. Birçok yerde Eslant'ın birçok noktasında farm yapacağız. E, gelir gider tablosunu tabii ki de çıkaracağız. Farm yerimiz şu anda Diez. Diez'in ikinci kanalındayım ve Kamp ikideyim. D C Premium'la yapacağız farmımızı. Zaten üstümüzde gerekli olan e, tüm itemler var. Int Priest olarak gayet iyi bir atağa sahip. Kesemediği bir yaratık yok arkadaşlar. Sadece Titan'da biraz zorlanıyor. Onun haricinde hepsini kesiyor desek e, yeri var. Şimdi birkaç tane şurada Apostorming keselim.
Şöyle kitabımıza da bir bakalım. on iki saniyesi kalmış zaten. Şöyle kitabımızı da basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin, iki bin sekiz yüz, üç bin, üç bin yüz on dört bu şekilde vuruyor arkadaşlar. Yani birçok yaratığı, birçok mobu çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Yeni farm videolarımız ee, bu akşamdan itibaren yüklenmeye başlayacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı Ramazanlar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.